Aşkım kanalıma hoş geldin. Yani bugün sinirden yüz elli altı köşeyim. Çünkü regl olacağım, çok az kaldı. Yani krizlerden kriz beğeniyorum. Gerçekten çok sinirliyim. Evin her tarafı dağınık. Neyse bunları umursamayacağım. <laughs> Ne zamandır yapmak istediğim bir şey vardı. Makyaj malzemelerimi yeni makyaj çantasına dizmek. Aşklarım şu makyaj çantasına bir bakar mısınız? Kız bu çanta değil, resmen masa. Ay ışığa bakın, ışığı falan değişiyor. Bu bayağı masa gibi. Şimdi benim bu makyaj malzemelerimi hem gitsin kalsın yapacağız hem de buraya yerleştireceğiz. Biraz da regl hakkında konuşacağız. Her sabah bunlarla makyaj yapıyorum ve her seferinde bunun içinden yüz elli saat makyaj malzemesini arıyorum. Her gün aynı şeyi çekmekten bıktığım için bu makyaj çantasını aldım. Yani aşkım bilmiyorum sende de oluyor mu olmuyor mu ama ben bu regl dönemlerinde gerçekten çok kötü olmaya başladım. Özellikle böyle reglden on gün önce falan Allah'ım o kadar ağlamak istiyorum. O kadar kendimi kötü hissediyorum ki size anlatamam. Böyle hani hayattaki hiç olmayan dertler bana çok büyük bir dertmiş gibi geliyor. Ki normalde hiç öyle bir insan değilim bu arada. O evin dağınık olması bile beni o kadar zihnimde yoruyor ki. Ay ağlayacağım şimdi. O kadar ağlamak istiyorum ki. Neyse tamam halledeceğiz. Birlikte biraz kız neşesi. Bunları bir de ıslak mendille silmemiz gerekiyor. Bir dakika onları da getireyim. Aşklarım size şu makyaj masasını da biraz yakından göstereyim istiyorum. Bunun içerisinde şu şekilde bölmeler var. Bölmelerin yanında da böyle bir aynası var aşkım. Jelatini çıkaracağım. Böyle işte. E şimdi öncelikle şu makyaj malzemelerini silmekle başlayalım. Aşklarım ben var ya lisedeyken falan hiç böyle makyaj yapamazdım. Yani şöyle ay pick me, pick me. Ben makyaj yapmayı bilmiyorum. Sen nasıl yapıyorsun ya? Aa, falan salak kızlar olur ya, onlara benzedim aynı. Neyse. Bak kendime sinirleniyorum işte. Allah'ım ya Rabbim. Böyle kızlar vardır. Ne alakaysa. İşte ben lisedeyken makyajım hani benim tekti bu arada. Makyaj yapmayı bilmediğim dediğime de bakma. Bir kilo makyajla giderdim ama nasıl bir makyaj? Yani B B krem fix. O zamanlar B B krem fix diyorduk. Bir tane fondötenim vardı böyle cır cıvık. Onu nereden bulduysam annem Avon'dan mı almış artık yan komşudan mı getirmiş? Bir yerden gelmiş yani o. Neyse işte bir tane rujum falan vardı böyle. Liseye giderken fix eyeliner çekmeye başlamıştım ben on birinci sınıftan sonra. on birinci sınıftan bu yana eyeliner'ı hiç bırakamadım. Daha bu sene yavaş yavaş bırakmaya başladım. Liseden fotoğraflarımı da şuralara koyacağım şimdi. Lisedeyken ben fen lisesinde okuyordum arkadaşlar. Fen lisesinde insanlar böyle çok süslü püslü değildi, tamam mı? Herkes sadece ders çalışır falan falan. Ben de tabii ki de derslerime odaklanıyorum ama ben biraz da sosyal bir insanım. Böyle gezmeyi, tozmayı, işte süslenmeyi, püslenmeyi çok severdim. Okul formasını da hiç giymezdim gerizekalı gibi. Okul formasını giymediğim için de sürekli hocalar beni mimlerdi. Bir gün kafama bandana takmışım. Masmavi bir kazak giymişim. Böyle saks mavisi bir kazak giymişim. Ee, saçlarım boyalı falan. Saçı boyalı olan tek kişi benim. Bu arada sarıydı o zaman benim saçlarım. İğrençtim bu arada, çirkindim neyse. O dönemlerde matematik hocam vardı benim bir tane, Koray hocam. Allah'ım biz bir gün koridordayız. Koray hoca geldi, beni çağırdı. Ne bu senin üstündeki dedi. Hocam içimde forma var dedim, yakasını gösterdim formanın. Ondan sonra dedi ki dudağına da oje sürmüşsün dedi. Ruj diyemedi, oje dedi. Ben de böyle yaptım. Oje değil o ruj dedim. Ayağımda o acıyı hissediyorum. Ayakkabısının ucuyla bana bir vurdu. Ayağım o kadar acıdı ki ağlayacaktım az daha. Orada böyle lisede havamız bozulmasın diye. Öyle bir durmuştuk yani. Hani o zamanlardan böyle şeylerim var. Hepimiz lisede bence makyaj yapıyorduk zaten yani. Hocam sadece rimel sürdüm diyen kızlar hepimizdik. Yani Allah aşkına bütün makyaj malzemelerini şöyle bir kutunun içinde tutan, e, hepsi böyle birbirine girmiş bir kız ne kadar, ne kadar Clean girl olabilir.
Tüfeğin içinde fişek.
Bir kere benim saçım kırmızı. Bir de kusura bakmayın canlar, sizin karşınıza böyle ikidir şey çıkıyorum. Hani süslü püslü çıkmıyorum.
Oğlun mu?
Bu oğlumun kardeşi.
Niye pijamayla çıkıyorum? Yani uf, aşkım ben okuyorum, çalışıyorum, içerik üretiyorum. Üç işi aynı anda yapmaya çalışıyorum. Ben mesaiye mi gideyim, dokuz beş memur hayatımı yaşayayım, okula gidip üniversite öğrencisi mi olayım, davete gidip influencer mı olayım? Peki ne olacağımı şaşırdım yani. Bir de size şu an bu benim kafamı bu ara çok karıştırmaya başladı. Canım sıkkın. Hayatta neye yöneleceğimi falan bir, bu ara sorgulamaya başladım. Şimdi fırçalarımı buna yerleştireceğim ama şöyle bir sorun var. Benim fırçalarımın hepsini çöpe atmam lazım. Şaka değil ha. Hepsi. Bak izle. Bu ne? Bunu ben nereden aldım bilmiyorum. Ay ben bunu Trendyol'dan aldım ya. Trendyol'dan aldım, bunlar mal gibi. Benim şu an kaliteli fırçalara ihtiyacım var. Bu var ya yüzlü mü ne geldi yani, içerisinde o kadar çok fırça vardı ki küçük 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 küçük. Bak bin tane fırça var. Hiçbiri de beş kuruş etmez. Hiçbir işe yaramaz. Yani benim bir an önce yeni böyle fırça takımı almam lazım. Fırça takımları da niye bu kadar pahalı bilmiyorum. E siz delirdiniz ya, bin liraya fırça mı olur ya? Ne, ne yani bu makyajı kendi mi yapacak? Farı kendi mi sürecek bana? Sinir oldum. Bunları böyle sile sile koyacağız artık. Ay şu kaş fırçasının haline bak. Bu kaş fırçasının ucu ne ya böyle? Ay yapıştı. İğrenç oldu. Vallahi yapacak hiçbir şey yok. Bak bütün kalemlerim falan burada. Günlerdir fır fır bu kalemleri arıyorum. Hepsi bunun içindeymiş. Hepsi kara batağa düşmüş adeta. Ay bunun içi bütün pudraymış. Benim de geçen gün pudram bitti. yüz saat pudra aradım. Bu pis kabın içinden pudra alsaymışsın Dilara. Sen ancak onu hak ettin çünkü. Sinir oldum. Neyse şu TikTok'taki birazcık clean girl, messy girl kalıplarını falan konuşmak istiyorum. O clean girl diye adlandırdığımız işte her şey düpdüzgün olan kızlar. Elini o kadar toplu, temiz, işte her şeyinin kusursuz. Akşamları cilt bakımları yapalım, işte gecelere uyuyalım falan. Sabah kalkalım, yoga yapalım, detoksu içelim falan. Bunlar yalan. Ben inanmıyorum. Bak gerçekten inanmıyorum. Yani şöyle olması lazım. Şöyle inanırım. Sadece influencer'sa inanırım bu arada. Eğer sadece influencer'sanız her şeyi yapmaya vaktiniz olur. Ben şu anda dediğim gibi okuyorum, çalışıyorum, içerik üretiyorum.
Bugün benimle hem okuyorsun hem çalışıyorsun hem de içerik üretip davete gidiyorsun.
Her zıkkımı aynı anda yapmaya çalıştığım için hayatım karardı. Benim birini bırakmam lazım. Okul Allah'a şükür bitiyor. Şimdi ben bilgisayar mühendisliği okuyordum. Çok şükür o bitiyor şimdi. Tamam okul bitiyor da işi ne yapacağız onu bilmiyorum. Şimdi ben çalışıyorum. Ben şu anda haftanın üç günü çalıştığım için herhangi bir problem yaşamıyordum. Çünkü üç gün işte stajyer olarak çalışıyorum. Bir sıkıntı yok. Geri kalan işte dört günde de video çekiyorum, ödev yapıyorum, proje sunumu hazırlıyorum falan falan. Ama şimdi tam zamanlı çalışmaya geçince ne olacak? Bir de ben bunu ne kadar istiyorum? Her şey birbirine girdi şu an hayatımda. Video çekmeyi çok seviyorum. Bak o kadar çok seviyorum ki ama boşuna mı okuduk diyorum. Bir noktada maddi açıdan da sadece influencer olmak açıkçası beni korkutuyor. Allah'ım ya Rabbim ya, şu fırçaların hepsinin kafası çıkıyor ya. Kullanmayacağım sizi. Çöpe atmak istiyorum gerçekten. Hiçbir işe yaramayan fırçalarım var elimde. İsteyen var mı? Sinir oldum. Bir de böyle duruyorum.
Böyle oturulur mu ya? Şöyle oturmam lazım. O kadar şikayet etmeli bir video oldu ki. Kız neşesi falan kalmadı yemin ederim. Aşklarım, fırçalarım tamam. Bu şekilde yerleştirdim. Bak yerleştir yerleştirme şuralar pislik olmuş. Bu fırçaları benim bir gün yıkamak, bir şey yapmam lazım ama bunun yerine tamamen yeni fırçalar alacağım. Böyle bir masa gibi bir şey oldu zaten bu. İçine böyle dizdim aşklarım. Allıkları, pudraları, kalemleri, makyaj şeylerini. Ama tabii ki de farlarıma falan yer kalmadı. Hani bu kadar düzenli olabildi. Farları falan da başka bir şekilde başka bir çanta ayarlayacağım galiba. Ve son olarak da şöyle fırçalarımı buraya koyuyorum. Heh, şunu fark ettim ama o kadar çok kullanmadığım şey var ki. Aa, kapanmayacak mı? Hayır, kapanıyormuş. Boşu boşuna mesela yüz elli tane allık almışım. Sırf denemek için bir sürü gloss almışım. Ve hepsini de TikTok'ta gördüğüm için almışım. Gerçekten çok sinirlendim kendime. Bu şeylere gelmek istemiyorum. Sadece bir şeyi görüp birkaç kişi de görüp işte onu beğendikten sonra belki denedikten sonra bir arkadaşımda almak istiyorum. Çünkü gördüğüm her şeyi aldığım için saçma sapan şeyler birikti. Neyse aşkım, hepinizi çok seviyorum. Su içmeyi ve regl dönemlerindeki kırgınlığınızın, kızgınlığınızın bir an önce geçeceğini unutmayın. Hoşçakalın.